Afiyet olsun. Artık içmeseniz mi acaba?
Herkes ne kadar meraklı.
Neye?
Tanımadıkları kişilere akıl vermeye, üzerlerine vazife olmayan işlere karışmaya ne kadar meraklı diyorum herkes.
Ben sizin için söylemiştim sadece.
Pardon, ben sizi tanımıyorum. Siz benim için neyin iyi, neyin kötü olduğunu nereden bileceksiniz? Ver. Rahatsız etmeyin. Edeceğim.
Kim bu saatte? Alanur Hanım.
Bebeğim. Nasıl? Mutlu musun? İstediğin oldu mu? Bak, kurtuluyorsun artık benden. Sen de ablan gibi uçtun gittin evden. Niçin? Kahrolası bir mektup buldun diye. Onu yanlış anladın diye. Değdi mi?
Ne mektubu, ne yanlış anlaması. Seviyoruz biz birbirimizi.
Sen hiç konuşma. Sen kızımı çaldın benden.
Anne ne yapıyorsun?
Hem de sinsice çaldın. Senin hiç konuşmaya hakkın yok. Defol! Ben sana ne yaptım ya? Ben sana ne yaptım? Ben senin iyiliğini istedim. Ben senin mutluluğunu istedim. Ne istedim? Ben senin kötülüğünü mü istedim? Ben hayatım boyunca senin için çalıştım. Bunun mükafatı bu mu? Eğer kızının geleceğinin iyi olmasını istiyorsa bir anne, bu kötü bir şey mi? Suçlu muyum ben? Asın beni! As beni, as!
Anne yeter. Yeter ya, ne olursun yeter. Ne yapıyorsun benim düğün gecem bu? Ne yapıyorsun sen şu an?
Tamam, sakinleş.
İstediğin oldu. Beni bir enkazla çevirdin. Kolumu kanadımı kırdım benim. Paramparça oldum. Böyle sahipsiz, kimsesiz kaldım. İstediğin oldu kızım bak. Sen kazandın, ben kaybettim.
Onlar nasıl sözler öyle? Siz bizim annemizsiniz. Başımızın tacısınız. Biz her zaman sizin yanınızda olacağız.
Sahtekar. Baban da sahtekardı, sen de sahtekarsın. Zaten öyle bir adamın başka nasıl bir çocuğu olacak ki senin gibi yılandan başka?
Anne. Anne yeter tamam.
Yılan! Yılan!
Yeter, çık git git buradan.
Aslı gel buraya.
Al şunları git.
Aslı tamam, tamam.
İstemiyorum.
Korkma.
Ya yüzünü görmek istemiyorum senin. Gider misin? Kalk hadi git lütfen hadi. Çık.
Sakinleş, sakinleş tamam.
Yüzünü göstermek isteyen var sanki. Cehenneme kadar yolunuz var. Benim senin gibi bir kızım yok artık. Olmadı da.
Yoksun sen. Bak, yok. Hop. Yoksun sen. Bak, yok. Hop.
Karımı daha fazla üzmenize izin vermiyorum. Hemen çıkıyoruz buradan.
Dokunma.
Bakın, her şeye rağmen size olan saygımı korumaya çalışıyorum.
Ne güzel böyle efendi ayakları.
Sarhoşsunuz. Ne dediğinizi de bilmiyorsunuz. Rica ediyorum evinize gidin.
Ay sen içkinin kokusunu biliyor musun?
Şoförünüz burada mı?
Ne şoförü? Melih benim şoförüm değil.
Tamam, peki. Ben sizi aşağı indireyim, evinize gidin.
Bana kimse ne yapacağımı söyleyemez. Hele sen hiç. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Buradayım. Gitmiyorum.
Bakın Alanur Hanım, burada daha fazla kalmanıza izin veremem. Kusura bakmayın. İçerideki sizin kızınız olabilir. Ama benim de karım. Onu üzmenize izin vermeyeceğim.
Ben mi üzüyorum onu? Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey. Sen hayat hakkında ne biliyorsun ya? Ne biliyorsun? Benim hakkımda ne biliyorsun? Aslı hakkında ne biliyorsun? Kendi ailen hakkında ne biliyorsun?
Tek bildiğim karımı çok sevdiğim. Ve onu herkesten, gerekirse kendi ailesinden bile koruyacağım.
Kendi ailenden nasıl koruyacaksın? Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ne demek istediğinizi anlamıyorum Alanur Hanım.
Ay çok cahilsin, çok üzülüyorum sana. <laughs> Anlasan şaşardım zaten.
Neden benim annem böyle? Niye yapıyor bana bunu?
Tamam, sakinleş. Ağla, dök içine. Rahatlarsın.